Hoş geldin Sefer. Badegül'le gezmeye mi çıktın?
Nasılsın Abdullah dede?
Çok şükür. Sen nasılsın?
İyi öyle. Zahidem'in yanına gittim mezarlığa. İçim daraldı, öyle bir Badegül'e çıkayım dolaşayım dedim.
Badegül'ün maşallahı var gene.
Hem ekmeğimin teknesi hem de yoldaşım.
Hicretten beri yoldaşlık kutsaldır oğlum. Yol birlikteliği yapmak, birlikte aşmak. Sen zaten birlikte aşmıyor musun yolları?
Var olsun.
İçini daraltan şeyden kurtuldun mu yolda?
Daha da dertlendim Abdullah dede. Ne koca yola sığdım ne bozkıra. Zor geliyor Abdullah dede. Ben nasıl alışacağım, nasıl yapacağım ha?
Sen eşini, bir yoldaşını kaybettin. Ben kızımı kaybettim.
Abdullah dede, sen de, sen de için daraldı diye mi yollara çıkıyorsun?
Yol aramaktır oğlum. Çabalamaktır. Mücadele etmektir. Sen de ekmeğini bu yoldan çıkarmıyor musun?
Çok şükür.
Sen bilirsin yolu o vakit. Sadece kat ettiğin yolu değil, gideceğin yolu da düşünmelisin.
Nasıl düşüneyim Abdullah dede?
Ağrıma gidiyor Zaydem'le geçtiğim yollardan ben tekrar yalnız başıma geçemem ki.
Yalnız değilsin ki oğlum. Onunla yürüdüğün yolu şimdi evlatlarınla yürüyeceğin tekrar. Onlarla birlikte aşacaksın.
Bunlar benim evlatlarım. Ben onlar için her şeyi yaparım.
Şimdi anladın mı deden neden yolda? Hala aramakta.
Allah yolumuzdan ayırmasın Abdullah dede.
İnşallah oğlum. İnşallah.
İyi olduğumdan emin değil misin daha?
Gitme diyorsun yani.
Ben sana git diyebilir miyim hiç?
Sen gitmesen de ben gidebilir miyim?
Gitme zaten öğretmen hanım. Gitme. Hiçbir zaman gitme. Ben, sen gidersen ben düşerim.
Taner, ben buradayım. Hiçbir zaman gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Dede. Gel, gel hoş geldin gel.
Hoş buldum, hoş buldum da vakitsiz geldim herhal.
Yok estağfurullah dedem, olur mu hiç öyle şey? Ben çay demle demiştim de epey oldu, yenileyip getireyim mi bir bardak?
Yok kızım, gerek yok. Eskisinden getir. Gelinimin elinden içtiğim çayın bayatlığı mı kalır? Ama zahmet olmasın sana.
Yok canım, hiç zahmet olur mu? Hem biz de içeriz.
Sağ ol.
Getireyim.
Gel dede gel gel. Gel böyle gel.
Ne yaptınız oğlum? Bir şey bulabildiniz mi? Var mı İrfan'ımdan bir haber?
Dede. Yok dede. Yok maalesef yok. Hiçbir iz yok. İşte o yüzden arama defterini kapattık. Benim babam Almanya'da vefat etti. Herhalde işte cenazesi de orada bir yerde. Ama nerede bilinmiyor.
Ne yapalım oğlum? Bizim kaderimiz de böyleymiş.
Bu defter ne dedi?
Ha, ben de bunu sana getirdiydim. Benim emanet koyunlar vardı ya. Onun sahibi getirdiydi bunu bana. Ama niye getirdi, neden bana verdi hiç bilmiyorum.
Biraz okudum ettim ama pek karışık geldi bana. Bir de sen bakar mısın?
Olur olur bakayım tabii. Bakayım olur.
Sayfaların birinde de Orhan Yılmaz yazıyor.
Nasıl? Nasıl Orhan Yılmaz? Ne? Nasıl nasıl olmuş? Ne alaka?
Bu mezarın sahibinin adı da Orhan Yılmaz'dı değil mi?
He, öyle öyle öyleydi.
Ne bileyim oğlum. Ben de anlamadım. Sen de bir bakarsın. Gerekirse ailesine teslim edersin.
Tamam dede tamam ben, ben bir bakarım hallederim, sen merak etme aklın kalmasın.